Üstüme atlayacak. Laura ölme ya. Laura dönüş. Dönüşün, kurt savaşı yapın Wolf Team gibi. Evet, hadi bakalım.
What was that?
Sence neye benziyor? Ay çok korkunç. Bunu çok bu çok korkunç geldi şu an. Ha, gelemiyor, güzel.
I think we found Chris Hackett.
Tamam, vur artık şunu, ne yapacaksan yap.
Son of a bitch.
<laughs> Oh!
I
Eyvah. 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 Merhaba. Kıçı kıçı. Haydi. Geliyor. Koş koş, ne beklemesi? Koş, bekleme yok. Allah geldi, hazır mıyız? Hadi her şeyi doğru yaparız umarım. Sizleri öldüremem çünkü doğru yapmak zorundayız her şeyi. Mecburum.
Oh my god.
Yardım et.
I gotta help her.
Evet. Evet, yardım edebilirsin hadi. Elim titriyor bak hadi. Of of! Başardım. Kim? Birileri demişti ki birkaç kişi abla herkes ölecek. Ben de dedim hatta. Üç kişi. Ben de dedim ki hepsi ölecek. Devamında ne olduğunu görmek için izleyip abone olmayı unutmayın. Vanziler.